Merhabalar arkadaşlar, Sıcak Fikir'den Mustafa ben. Sizlere Anadolu Sigorta Gençlik Senatosu programından bahsedeceğim. Anadolu Sigorta Gençlik Senatosu Young Vision programı adıyla geçiyor. Başvurabilmek için toptalent.co adlı siteye girmeniz gerekiyor. Siteye girdikten sonra bakın şöyle bir sıralama izliyoruz. İlginizi çekebilecek işe alım programları kısmında sağa kaydırıyoruz. Anadolu Sigorta Gençlik Senatosu programı en sağda gözüküyor. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra birazcık bilgi edindireceğim sizlere. Bakın, gençleri iş hayatına hazırlamak mottosuyla yola çıkılmış ve yeni neslin beklentilerini yine kendilerinden dinleyebilmek amacıyla tersine mentorluk şeklinde düşünülebilir diye düşünüyorum. Bu amaçla yola çıkılıyor ve birinci önceliğimiz diyor, öğrencilerle düzenli olarak bir araya gelip iş hayatına dair fikirlerinizi açıkça paylaşabileceğiniz bir komün oluşturulması, bir ortam sunmak, liderlik becerilerinizi geliştirmek şeklinde tanımlanabilir. Peki, şu resimde de görüldüğü üzere, fotoğrafta da görüldüğü üzere bir tanım var. Ne diyor? İnsan kaynakları ekibimizden kariyer tavsiyeleri diyor. Staj imkanı kazanma şansı diyor. Online eğitimler ve Anadolu Sigorta'nın çalışanları ile tanışarak tecrübelerinden faydalanma, dinleme şansı. Peki kimler başvurabiliyor? Üniversite öğrencisi olmanız yeterli. Network kurmak istiyorsan, yani LinkedIn hesabın yok ya da var. Varsa network'ün genişleyecek emin ol. Yoksa network oluşturmak için bir fırsatın var. Sigortacılık sektörüne ilgi duyuyorsan, ben duymuyorum. Sigortacılık alanında da IT kariyeri yapabilirsin. Bunu unutma. Üniversite kulüplerinde aktif rol alıyorsan ve organizasyon becerisine sahipsen, almıyorsan bile üniversite kulüplerine üyeysen orada aldığın eğitimleri yaz. Orada aldığın eğitimlerden çıkardığın sonuçları yaz. Bunlar bana değer kattı de. Takım çalışmasına yatkınsan. Yatkınsan, yatkın olduğunu nasıl kanıtlarsın? Lisede yaptığın kulüp aktiviteleri olur. Lisede yaptığın projelerdeki liderliğin, insanları motive etmen, ödevlerdeki insanlara yardım etmen, onları motive etmen yapmaları için, çalışmaları için. Bunların hepsi bir mentorluk ki senden beklenen de bu. Buraya kabul edilebilmek için lisede, üniversitede fark etmez. Ancak üniversite öğrencisi olmanız yeterli. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf fark etmiyor. Bunu okuduk. Program süreci, başvuru yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun? İndik aşağı. Pardon. Başvuru tuşu nerede? Evet, burada. Hemen başvuru. Burada. Yeni sekmede bunu açacağız. Şu an bloklandık. Böyle açamadık. Başvurdum. Online mülakat gerçekleştirecek diyor. Bir yetenek testi falan yok.
Ve programa başlıyorsun. Bu kadar hızlı bir süreç. Siteye girip Galatasaray Üniversitesi İktisat 2. sınıf öğrencisinin Gençlik Senatosu'nda neler yaşadığını deneyimini burada okuyabilirsiniz. Tamam mı? Önemli tarihlere bakalım. Son başvuru 5 Aralık. Çok az kalmış. Tamam mı? Güzel. Arkadaşlar başvuru formunu bir inceleyelim. Denemek için başvurmuş. Benim haberim yok. Denemek için başvurmuşum sanırım. Veya yanlışlıkla <laughs> başvurdum. Bunlardan biri. O yüzden başvuru formunu görüntüleyemiyoruz. Şöyle bir gizli pencerede açmayı deneyelim. Blokluyor. Blokluyor. Şu da başka yere atıyor zaten. Çünkü başvurmuş olduğum için. Şu an formu görüntüleyemiyorum. Ama tabii ki formda ya sizden bunları istiyorlar ya da sizin burada bir CV oluşturmanız gerekiyor. Tamam mı? Bu burada Top Talent'ta bir profil açarken profil oluşturuyorsunuz ya. Burada sizin aldığınız eğitimler, sertifikalar, hakkınızda her şey burada yazılı. İşte buraya burada istenen bilgileri yazın. Yazın, öyle başvurun. Onlar inceliyor. LinkedIn hesabı açın. Onlara göre güzel bir yazı hazırlayın. Güzel bir eğitim skalası oluşturun veya işte takım çalışmalarınızı belirtiniz. Hakkında yazıları yazın. CV'ler oluşturun. Takım çalışmalarınızı belirtiniz. İnsanlara fikir veriyorsanız bunları belirtin. Nasıl, nerede veriyorsunuz, nasıl veriyorsunuz, ne zaman veriyorsunuz? Nasıl bir mentali açınız var? Bunları belirtin arkadaşlar. Sıcak Fikir kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.